Yasaklar.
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 Yasaklar. Yasaklar.
Yasaklar.
Yasaklar.
Yasaklar.
Yasaklar.
Yasaklar.
Yasaklar.
Yasaklar.
Merhabalar, merhabalar. Tüm kanıksanılmış absürtlüklere bir dur diyeceğiniz, bu kadar da olmaz arkadaş dediğiniz ne varsa konuşacağız bu programda. Ve bu programda günlük hayatımızda karşımıza çıkan kronik, ironik, komik her ne varsa konuşacağız. Ve onları bir bir yargılayıp asacağız. Ben Deniz A S, sevgili Öde ve muhterem M G ile haydi o zaman. Heh, yasaklar başlasın.
Başlasın.
Başlasın. <laughs>
<laughs> Merhabalar arkadaşlar, nasılsınız?
Ahmet abi.
İyi Ahmet abi, sen ne yapıyorsun?
Vallahi ne yapayım, iyiyim, bir yaramazlık yok.
İyi, bizde de standart abi. Aynı devam ediyoruz.
Hazır mısınız yasaklamaya?
Bugün ne yasaklayacağız?
Hazırız.
Ee, evet, bugün ne yasaklayacağız? Güzel soru. Hemen hızlıca girelim o zaman, ne yasaklayacağız? Yine bir arkadaşımızdan gelen yasak tavsiyesini, yasak isteğini gündeme taşıyalım bakalım. Merhabalar, ben Öze. Yüksek makine mühendisiyim. Eğitimime bakıp da az sonra yazacaklarımdan dolayı beni yargılamayın sakın. Ben yolda yürürken önümden kara kedi geçerse yolumu değiştirenlerdenim. Geçen arabayla giderken karşıma bir kara kedi çıktı. yüz metre ileriden fark ettim, hemen yolumu değiştirdim. Hay aksi, bu sefer kedi de o yola atlamaz mı? Ben kenara çektim, bekledim. Kedi gidene kadar da hareket etmedim. Sizden ricam, hurafeler ve batıllar zihnimize kim soktu, nasıl benim hayatımın akışını etkiler hale geldi bilmiyorum. Ama ne olur hurafeler ve batıllar yasaklansın, sevgiler. <laughs> Vay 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 vay. <laughs> Ya ama hepimizin hayatında böyle baktığımızda hayat akışını değiştiren hurafeler vardır ya.
Yani bende böyle spesifik bir şey yok ama e, belli ki bu adamda bir şeyler olmuş. Şimdi biz burada yasaklasak <laughs> korkusu kurtulacak mı bilmiyorum, bitecek mi ama yine de geleceğe dair bir adım atmamız
<laughs> Bitecek mi? <laughs>
Bize bize ağır bir misyon yüklemiş.
lazım yani.
Bak adam <laughs> arabasını <laughs> arabasını kenara çekiyor ya.
Omuzlarımızda hissediyoruz.
Bekliyor yani kara kedi gidene kadar. Ağır yasaklayacağız kardeşim. <laughs> Ağır bir
Omuzlarımızda ağır bir yük var. Bunu kaldırmamız lazım.
Ama ben anlıyorum. Siyah kediden ben de biraz korkuyorum. Genel olarak ben kediden korkuyorum sanırım.
renk fark etmiyor.
Öngörülemez ya.
Hmm.
Evet. Hani ne yapacağını bilmiyor. Belki o yüzden olabilir. Ama ben hafta sonu çok sevdiğim bir arkadaşımın nişanındaydım.
Hmm.
Tabii ki oradaki genel e, hurafemiz nedir? Nişan kulübesinden yemek. <laughs> E,
Yedin mi?
Aa, değil mi?
<laughs> Yemedim.
<laughs>
Yemedim.
<laughs> Tabii bir de <laughs> yok Ahmet abi.
Yemişimdir.
<laughs> Bir de şey var mesela, ne kadar uzun yersen o kadar uzun süre sonra olur. Ne kadar kısa yersen hemen olur.
O kurdele zaman ölçüsü mü aynı zamanda?
Evet. <laughs> Aynen.
Ama e, zaman da göreceli, yani kime göre uzun kısa ya da kaç ay.
Üç vakit. <laughs>
<laughs>
O üç vakit sende.
E bir de şey var, e, o ayakkabının altına isim yazmacalar falan.
Aynen, o genelde düğünde oluyor ama ha bir de şey var mesela, gelin çiçeği kapma.
Gelin çiçeği kapması enteresan ya. Bu bazen sosyal medyada görüyorum. Hatta e, bugün gördüm. Gelin çiçeği kapacağım diye e, masanın altına uçtu bir tanesi, kafayı yardı falan. <laughs> Hı?
Bir şey itiraf edeyim mi? <laughs>
Hadi hadi.
Tam biz bizeyiz.
Kimse dinlemiyor.
<laughs> Kimse dinlemiyor, evet.
E, abimin düğününde de gelin çiçeğini ben kaptım ama yaklaşık yedi yıl oldu.
Evet.
<laughs>
Ama o çiçek hmm, o çiçek çok uzunmuş.
İnanmayın. Evet yani.
Çiçek çok büyüktü ve büyük kaldıramadım acaba.
<laughs> Galiba artık umarım yedi yılın sonunda.
Başka ne hurafeler var böyle?
Ya benim kediden korkum yok. Ee, hatta hurafelerin işte on üç sayısıdır, merdiven altındadır, aynanın kırılmasıdır.
Hmm.
Hiç inancım yok ama bir de anti şeyim var. Ya o aynayı kırasın geliyor akşam vakti, ya bunu kırsam acaba ben, bana kim musallat olacak acaba? Gelseler de bir karşılaşsak mı acaba? Kötü cül e, ruhlar bu tarafa mı dolanıyor?
Hmm.
Bir merak etmiyor değilim.
Bende de varmış ya. Ben şimdi sen anlatırken şey yaptım. Ben mesela sağ ayakla girmek çıkmak gibi böyle evden. Evet.
Ya.
Evet. Yani çocukluğumuzdan kalma demek. Girmiş zihnimize.
Yani bu hurafe mi bilmiyorum ama evde böyle ada çayı falan yakılır. Ben çok severim. Ve buna inanırım ya. Bu hurafe değildir o yüzden. Çünkü ben buna inanıyorum. <laughs> Bu iyi gelen bir şey.
Ada çayları serbest bırakılsın.
<laughs> Aynen.
<laughs>
Ada çayını yasaklamayalım.
Ya o zaman o zaman ada çağı dediğin orada şu mesela ağaçlara kurdele falan bağlayıp niyet dilek.
Aa, evet.
Bunu herkes yapmıştır be arkadaş.
Aa evet. Ben yaptım.
Yani. E tamam o zaman, tamam o zaman neyi inkar ediyoruz Allah aşkına?
Ben de yaptım ya.
<laughs> Ben de iki saattir lan ne kadar mükemmel bir adam ya.
Suçlu.
Hiç hurafesi olmaz bir.
Suçluyum Hakim Bey, ben hurafeciyim.
<laughs> Alttan alta yapıyormuş
<laughs> Aramızda en hurafeci benim.
Yapıyor abi.
meğer.
Hatta şey oldu ya, ağaca bağlayacak bir şey bulamadık. Başka birinin bağladığını söktüm. <laughs> Kendim bağladım.
Ee, ya ben buradan seni ifşalamak istiyorum.
Beni evet.
O
Gittiğimiz bir yerden siz bir şey e, <laughs> çaldınız.
Çaldık.
Ahmet abi sen bu hikayeyi bilmiyorsun. Mehmet anlatsın bence.
Bilmiyor.
hı hı.
Ee, Yedi Uyurlar Yedi Uyurlar mağarasına gittik.
Lokasyon da evet söyleyelim.
Evet.
Orada e, oraya gezmeye gelen arkadaşlardan birisinin hurafesi tutmuş. Sıtma gibi böyle tutar hurafe, hurafe, hurafe diye.
Hı
Orada bir hurafeyi gerçekleştirmek üzere küçük bir kağıda bir şey yazıp bir deliğe, mağaranın bir deliğine koymuş.
hı.
Biz de onu gördük. Dedik ki biz bunu burada alalım.
Yani o mağaranın deliğinde onun bir amacı yoktur.
Yok, evet.
Aldık, dışarı çıktık, baktık Arapça falan bir şeyler yazıyor. Tabii biz bundan anlamıyoruz da.
Hı hı.
Bunu bir tercüme ettirdik falan. Sonra e, bir dua olduğunu anladık. Ne yapacağımızı da şaşırdık. <laughs> Çalmış da bulunduk.
<laughs>
<laughs> Orada birinin kısmetini mi bağladık? Kısmetini mi açtık? Kendimizi mi bağladık?
Arapça ne yazıyordu?
Bilmiyorum. Ee, çok da hatırlamıyorum ama bir dua gibi bir şeydi. Şu olsun bu olsun gibi bir şeydi ama e, çaldıktan sonra tabii yani hurafe de çaldık yani.
Hı. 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 Hurafe çalan adam. <laughs>
Ama ben bu azmi takdir ettim Ahmet abi. Aldılar, götürdüler, bilen birine tercüme ettirdiler.
Hı. Hı.
Yani hurafe gerçekleşsin diye elimizden geleni yaptık.
Aslında evet yani gerçekten yapmışsınız.
<laughs> Yani biz elimizden geleni yaptık. Kendilerine bir yol açmak, enerji akışını sağlamak için.
Bir de ben şöyle bir şey duymuştum. Belki e, eşini sevmeyen insanlara böyle bir şey olur. Bir umut kapısı olur <laughs> diye düşünüyorum.
Ne?
E, çay içerken yarım bırakanın eşi ölür diye bir hurafe var.
Aa, bu hurafe mi?
Duydunuz mu hiç?
Çay, çayı yarım bırakan.
Evet.
Ya hani bunun eşi ölmeden olan bu birazcık böyle şey geldi bana, hunharca geldi ya.
Oo.
Aynen.
<laughs> Kurtul yani çayından üç yudum iç bırak.
Böyle kurtulmak isteyenler. Hani <laughs>
Hani boşanarak ayrıl yani ölmesin. <laughs>
ha, tabii. <laughs> Bu bir tane teyze var ya sosyal medyada, işte eşinize yok şunu kimle yapmak isterdiniz diyor.
Ha.
Yapmak istemez miydiniz? Hatırlayamadım. Aa, eşiniz B şıkkını dinlemeden direkt B, hani eşini o kadar
Evet. B şıkkını demiyorum. Evet.
Evet.
gözden çıkarmış. Bu teyzelerimiz için de böyle bir hurafeye inanıyorlarsa kullanılabilir. Çayınızı yarım bırakın. Ya bir de şey söyleyeceğim, bu yarım çay bırakma muhabbetinde tam böyle içiyorsun, bazı insanlar onu komple bitirir. Bazı insanlar da dibinde bırakır ya.
Evet.
O, orada bir ikilem oluyor. Birine çay verirken ben çok zorlanıyorum. Diyorum ki dibini içecek mi, almalı mıyım? Yok bitirdi mi, almamalı mıyım?
Vitamini dibinde.
Kararsız mı kalıyorsun?
Ben de içerim, evet. Veya garson geliyor oluyor ya, aslında ben onun hepsini içerim. Orada benim bir yudumluk çayım vardı. Ama onu götürüyor. Ve ben de dur diyemiyorum, utanıyorum biraz.
Hmm.
Ama dur de, bir yerde bir yerde dur demelisin yani. Yoksa yarım, yarım bardağa götürecek yani.
<laughs> Bir dakika. Ve eşim ölecek. <laughs>
İşte.
<laughs>
İlerideki eşim, üzgünüm, garson yüzünden öldüm.
Evet. Garson yüzünden öyle.
Benim suçum değil, üzgünüm.
Peki e, fal hurafe midir? Yani fallar mı diyeyim? E, çeşit çeşit elinden suyuna, e, yıldız tozundan, e, çarşafına, kurşunundan bilmem nesine, tarotuna milyon tane fal var.
<laughs> Ya şimdi bilmiyorum. Fal baktırmayan var mıdır ki?
Ben ben hiç baktırmadım da.
Ya ona hurafe demesek. <laughs>
E, şeye bak. Sonunda yasaklayacaksak hurafe demeyelim biz.
Demeyelim, demeyelim.
<laughs> Demeyelim.
Yani evet.
Yok, hepsini çünkü sırada yasaklayacağız yani.
Yani. Yani. Ama falda şey var. E, çeşitleri var ya.
Hı hı.
Çok ilginç bir fal çeşidi söyleyeyim. Arkadaş e, sigara içiyor. Dumanında bir şeyler gördüğünü iddia ediyor. Yani bardakta ya da suda değil.
Yok daha neler.
Dumanda, bir şeyin dumanında falan, buharında gibi.
Yani bu şey gibi işte hani bulutlara bakıp benzetiriz ya, bu öyle bir şey bence.
Ürkütücü değil mi ya? Ha, çocukluğundan mı?
Çocukluğunu yaşayamamış olabilir.
Uyduruyor mu diyorsun yani?
Uyduruyor. Mu?
Ya biz tel, telveler, telvelerle idare edelim ya.
Üç vakte kadar bir üç vakte kadar bir fil gözüküyor falan <laughs> gibi.
Fil, fil iyidir. İyi miydi fil? İyi bir şey miydi? Neydi?
Bilmiyorum ben fal bakmadığım için.
Kısmet miydi? Ya tabii hiç.
<laughs> Bakmaya çalıştım ama e, beceremedim diyelim.
<laughs> Hiç sevmeyiz böyle fallar.
Bir de şey var. Baykuş var.
Hmm.
Yani baykuş öttüğü zaman evet, e, baykuşun öttüğü yerden kötü haber çıkar dediği kötü haber de bir ölüm gibi.
Baykuş kötü haber. Yani evet. Bu arada ben biraz fal olayından e, tedirgin oluyorum sanırım. Hani inanıyorum gibi geliyor veya bir şey söyleyecek ve ben hayatımı ona göre düzenleyeceğim gibi geliyor.
E peki tamam hani birine baktırdın hayatın düz. Ya arkadaş bir de bunu aplikasyonlar falan var ya.
Evet.
Onlara baktırıyorlar.
Ya evet.
E o ne olacak? Teknolojik hurafe mi bu?
Ay, ama doğru.
Aa, teknolojik hurafe. Peki bir dakika.
Teknolojik hurafe güzel.
Teknolojik hurafe.
<laughs>
Peki bu hurafelerin hepsi tabii ki yüzlerce yıldır var.
Hı.
Şu an bir hurafe uydurmak istesek. Şu an uydur, uydurmak istesek. Ne uydurabilir?
Hmm.
Modern bir hurafe ama.
Modern
Güncel bir
Modern,
hurafe.
şey.
güncel bir hurafe.
Oo, evet. Sağlam.
Teknolojiyle ilgili falan bir hurafe.
Ya şimdi ben bunu biraz e, böyle eskiyle bağdaştırmak istiyorum. Hani önceden vardı ya, bu mesajı on kişiye at, sevdiğine kavuş veya işte bu maili,
Evet. Bir on, sekiz on yıldır var değil mi?
Var var o.
evet evet sonra bu evrildi, bu maili yirmi kişiye atmazsan işte en sevdiğin insan ölsün gibi falan, daha da bir kötüleşti ve e, evrimleşti.
Hı hı.
O yüzden ben de şey diyorum, platonik olduğun insanın yedi tane tweetini beğenirsen muhakkak sana yazar diye güncel bir <laughs>
Güncel.
Ha, yok orada sen zaten orada zaten niyetini açıkça belli etmişsin yani.
hurafemi buraya bırakmak istiyorum.
Hurafelik değil ki o. <laughs> Adama yedi tane.
<laughs> Bayağı yürüyorsun yani.
Bence yediye bile kalmaz yani. Üçüncüde adam döner sana.
Ama ya biraz ne oluyor da?
iki bin on sekizde yazdığını falan böyle likelamışsın.
Değil, değil.
İşimizi garantiye alalım Ahmet abi ya. Değil mi?
Evet.
Peki bunu biraz daha günceller misin? Mesela benim Twitter'ım yok. <laughs> Yani ben şey mağdur olmayayım diye söylüyorum
<laughs>
O zaman şöyle yapalım.
mesela.
Mesela Instagram'da seni likelayan üçüncü kişi seni sevsin.
Üçüncü kişi.
Evet.
Ben bir gönderi paylaştım.
Evet.
Bekledim ki üçüncü kişi.
Üçüncüsü, üçüncüsü sen.
Aa, çok riskli ya. Çok telefon başında duran bir sürü erkek arkadaşım var. <laughs> Hani şimdi duyacaklar, bekleyecekler.
<laughs>
Böyle bir şey paylaşsın. Pat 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 pat.
Üç. Üç. <laughs>
<laughs> Adamın yıllardır da bende gözü varmış.
Hmm.
Bunu bekliyormuş meğer.
<laughs> Bunu bekliyormuş yıllardır.
<laughs>
Böyle nasıl yürüsem diye. Tesadüf buradan yürüdü.
Ya benim çok fazla boş vaktim olduğu için biraz Reels'larda fazla dolaşıyorum. Orada sürekli şu çıkıyor. Üçüncü kişiyle işte sen bunu paylaştığın an üçüncü kişiyle bu evde yaşayacaksın, kabul ediyor musun?
Ve üçüncü kişi benim çok sevdiğim bir müzik öğretmeni arkadaşım. Evli barklı bir kadın. Ve ben de sürekli bunu ona atıyorum. Yeni evimiz hayırlı olsun falan diye. <laughs> Yeni arabamız hayırlı olsun Sinemciğim diye. Ee, öyle yani. Her bulduğumu atıyorum.
Ama ama ben de o tutmuyor ki. E, seçiyorum e, paylaştaki üçüncü kişi mi diyor. Beşinci kişi.
Evet.
Zaten ilk üçte beşte hep kara mizah yaptığım aynı kişiler.
Aynı kişiler var. <laughs> Aynen.
Bildiği kara mizah yaptığım adamlarla dolu. Yani ben bu adamlarla vakit geçirmek istemiyorum.
Bir de şey var.
<laughs> Niye beni buna zorluyorsunuz?
Sosyal medyada geçen yine karşıma çıktı. İşte isminin e, birinci harfinde A olanlar işte bundan aman uzak dur. İşte ortasında E olursa bununla evlen, bu çok iyidir falan filan gibi şeyler var.
Aa, bir de şeyler var, onu gördünüz mü? Böyle doğum tarihini yazıyor, ismini yazıyor, onlara numara veriyor, topluyor, bir şeyden çıkarıyor, bir şey yapıyor.
Ha ha ha.
Numarolo- numaroloji.
İşe birazcık gizem katmış.
Ee, evet, sonra diyor ki bu yaşta evleneceksin.
Değil mi?
Ben de mesela yirmi üç, otuz ve otuz dokuz gibi şeyler çıktı. yirmi üç ve otuz geçti artık. Ve dokuz yılım <laughs> olduğunu düşünüyorum. <laughs>
Senin ne zaman evleneceğine daha annenin babanın kucağındayken karar veriyor yani.
Belliymiş.
Sana ne diyelim?
Evet.
Özlem demeyelim, otuz beş olur.
<laughs>
Sana Aslı desek yirmi altı olur.
Özge desek.
<laughs> Özge desek yirmi sekiz olur.
<laughs>
Kaçta evlensin ya bu çocuk falan diye. Bu arada bir planlıyor musun? Çünkü doğduğun tarih belli. Bir adına kalıyor iş.
Evet. Evet.
Ya ama artık yeter, çiçeği de kaptım. yedi yıl oldu yani, bir dokuz yıl daha beklemek istemiyorum.
Oo.
Peki arada ismini değiştirsen e, numeroloji etkiliyor mu acaba? Mesela
Onu bir öğrensem yapacağım.
Mesela senin adın Özlem. E, numerolojiye göre kırkta evleneceksin. kırka kadar kim bekleyecek? Ben bir adımı değiştirsem de Ayşe koysam yirmi beşe düşüyor.
Onu da geçtik. <laughs>
<laughs>
Geriye dönük.
Sistem bozuldu.
Geriye de dönemiyoruz.
Error, hata verdi şu an.
Geriye de.
Benim sistem hata verdi şu anda.
Geriye dönük olmadı. Kaldık öyle.
<laughs> Çok iyi planlamak lazım demek ki.
Yani evet.
Şey, peki Mehmet, buna üçüncü nesil müzik gruplarından birinin adı Hurafe olsa, yani Hurafe isimli müzik.
Abi üçüncü nesil hurafelere bağlı müzik grubu ya da e, şeylerin, üyelerinin hurafelere inandığı, işte
Hı. Evet.
Hmm.
bize mesaj gönderen arkadaş mühendis değil de müzik grubunda olsaydı.
Gitarının teli kırılırsa mesela adam
Gitarımın telinden geçen kara kedi.
<laughs> Güzel bir şarkı sözü olabilir bence.
Şey, e, mezarımın ışıltısı.
mezarımın ışıltısı.
Mezarımın ışıltısı.
Burada nasıl bir hurafe var?
Hmm.
Şey var, hurafe şöyle, e, bizim oralarda cenaze çıktığı zaman ışık açık bırakılıyor evinde falan. Yani o ruhun geri gelip e, işte evinde oturacak yer bulsun diye mi acaba?
Hmm. Duydum ben onu, yedi gün açık
Çok enteresan.
Hmm.
bırakıyorlarmış falan.
Yedi gün açık.
Ha.
Bana çok komik geliyor yani. Sen zaten ruhsun. Duvardan falan da geçebiliyorsun. Işığa niye ihtiyacın var yani?
Ya da elektrik elektrik keşfedilmeden önceki <laughs> zamanlarda ne yapıyorlardı?
Koltuğu mu göremiyorsun? Ruhlar ne yapıyorlardı? <laughs> Sürekli bir yere çarpıyorlardı, kafalarını vuruyorlardı.
<laughs>
O da tuhaf.
Yani çok da inandırıcı gelmemekle beraber.
Tabii. Edison <laughs> ruhlar şey diyormuş. Edison çıktı, mertlik bozuldu.
<laughs>
<laughs>
Ya da Edison, Edison orada tapıyorlar falan.
Başka?
Çünkü e, kutsallaştırılırlar.
Olabilir. Kutsallarıdır. Olabilir. Neden olmasın?
Bir de akşamları e, şey var. Akşamları mı ya? Aynanın kırılması. Gündüz de kırsak aynı etki oluyor mu?
Genel olarak olabilir.
Aynanın kırılması niye hurafe ya?
Bak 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 bilmiyorum diyene bak.
<laughs> Hepsinden haberdar Ahmet abi.
Nasıl da biliyorum. Vallahi hepsinden haberdar. Gizli fanatik.
Bizde şöyle olur.
<laughs> Tabii tabii.
<laughs> Bizde böyle yapılır.
Aynalar kırılınca ne oluyor? Ben onu bilmiyorum.
Ayna kırılınca ne oluyor? Benim aklıma şey geliyor. Ayna seni gösteriyor ve bütün parçadasın. Eve kırıldığı zaman bir sürü sen varsın yani. Senin bir şeyin kırılmasıyla, kalbinin kırılmasıyla ya da ruhun bozulmasıyla ilgili alakalı
Çok kişiliklilik olabilir yani.
Hmm, ama şey derler.
şizofrenik bir durum mu acaba?
Yani evde böyle kırık tabak, ucu kırılmış tabaklar falan olur ya bazen, onları da tutmayın. Uğursuzluk getirir de derler.
Yok, o direkt kesiyor ya. Ne uğursuzluğu.
Öyle. Ha. <laughs> Biz daha ha.
<laughs> Hiç uğursuzluğa gitmeye gerek yok.
<laughs> Gerçek anlamda mı düşündük Ahmet abi?
<laughs>
<laughs> Sağlığımız için de atmalıyız.
Ya ben, ben şeye takılıyorum. Sizle daha önce konuştuk mu hatırlayamadım. Ee, bir kelimenin kökenine, yani kim buldu bu kelimeyi ya da bunu kim bulduya gitmeye çalışıyorum.
Hı hı.
Şimdi bir hurafe var. Aynanın kırılması ya da kedinin, e, kara kediden e, uğursuzluk getirmesi.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi bunu ilk çıkaran kişi belki o kedi, kediden korkan bir arkadaş. Yani ve duruyor, kedi korkuyorum da diyemiyor. Ne diyor ya? Kedi uğursuzluktur arkadaşım. <laughs> Biliyor musun?
Dur.
<laughs> Oldu falan diye.
Evet, arkadaşına çeviriyor.
Bence bu uydurma gibi geliyor.
Evet, arkadaşı çeviriyor. Bak ikidir kara kedi önümden geçiyor. İkidir işte bilmem ayağımı burktum, bilmem düştüm falan filan. Mehmet, bundan sonra kara kediyi hurafe yapalım.
Ama gerçekten kara kediden mi oluyor diyorsun abi?
Kendi korkusuyla onu
Kendi korkusuyla.
Kendisi, kendisinin yaşanmışlıkları pekişince adam bunu hurafe demiş ya da
lanetlemiş.
Evet.
hurafeleştirmiş.
Hurafeleştirmiş, evet, işte tam da bu. Hurafeleştirmiş.
Ama mesela şey, hani bu akşamları tırnak kesme muhabbeti var ya, hani işte o uğursuzluk getirir falan.
Evet.
Hani belki şimdi düşünüyorum bunda şey olabilir, hani eski zamanlarda ışığın bu kadar parlak olmadığı ya da işte mum ışığında falan insan tırnağını keserken etini metini, derini ya da tırnağını kesebilir.
Hı hı. Evet.
Bundan dolayı işte atıyorum bir anne çocuğuna akşamları tırnağını kesme oğlum işte kızım, e, uğursuzluk getirir. Halbuki anne belki çocuğunu korumak için yaptı onu.
Evet, sivri zekalı çocuğun biri de neden diye soruyor.
<laughs>
O da en mantıklısı. Uğursuzluk getiriyor.
Elini kesersin dersen çocuğa sakarsın diyeceksin.
<laughs> Yoksa cinler gelir.
<laughs>
Cinler gelir falan.
Şimdi böyle bu konuyu konuşunca e, size de oluyor mu bilmiyorum. Ben böyle garip araştırmalar yapıyorum. Bunlar da hurafe mi sayılır? Onu da bir konuşalım.
Hı hı.
E, size de oluyor mu böyle garip şeyler ilgimi çekiyor mesela şunun gibi. İşte varış noktası, noktasına son beş on kilometre kala kazalar daha da artıyormuş.
Hı hı. Hı hı.
Ve bunun sebebi e, varış noktasına geldim rahatlığıyla tetikte olmuyoruz ve kaza yapma ihtimalimiz artıyormuş.
Hı hı. Hı. Evet.
Veya şoför koltuğunun arkasında oturursak bir kaza anında e, ölme ihtimalimizi düşünüyor, düşürüyormuşuz.
Ee,
E, Sonra <laughs> toplu kullanılan tuvaletlerde en temiz olan kapıya çok yakın olanmış. Çünkü insanlar girmekten tedirgin oluyormuş.
Vallahi Özlem, bunlar hurafe değilse de bunlar sağlam bir obsesyon <laughs> yani belirtisi.
Bunu uyguluyor musun peki?
<laughs>
Ee, evet.
Sende var mı böyle?
<laughs> Ya tek obsesif ben değilimdir herhalde. Yok mu acaba bunu böyle yapan? Dikkat eden.
Hayır. Tuvalete
Obsesif, hurasesif.
<laughs> Her şey.
şimdi çişin gelmiş tuvalete doğru koşuyorsun.
Hı hı.
Evet.
Ee, aklında tek bir şey var. Kapıya en yakın olana gireceğim diyorsun.
Evet.
Bir gelmişsin.
Dolu.
Kapıya en yakın olanda sıra var. Diğerleri boş.
Üzülürüm. <laughs>
O sıraya mı giriyorsun yoksa boş olana mı gidiyorsun mesela?
Ee,
Herkes aynı obsesyonda çünkü.
Ama <laughs> hayır.
<laughs> Obsesyon sırası var. <laughs>
Sebep ne? O tuvaletin daha temiz olması.
Temiz olduğu gerçeği.
Ama adam onu unutmuş. <laughs> O obsesyonla takılı kalmış.
<laughs> Orada bekliyor. Tuvaletle ilgili bir de şey var. Bir önceki çıktıktan beş dakika sonra mı altı dakika sonra <laughs> yedi dakika mı?
yedi.
Evet.
<laughs> Yedidir o.
yedi dakika sonra girmen gerekiyor. Ne oluyordu orada? Bir şey oluyordu. Mikroplar mı zıplıyordu? Hopluyorlar.
<laughs>
<laughs> Halay çekiyorlar falan.
Havayacak havada.
Halayda var ama yedi dakikalık bir halay. <laughs>
<laughs>
<laughs> Havada asılı kalma süreleri yedidir.
Ee, Malatya.
Süremiz doldu beyler, hadi iniyoruz.
Dağılıyoruz.
<laughs> Filan deyip böyle.
<laughs>
Ya da orada anons geliyor. Mikroplarınızı klozetten alınız falan diyor. Pisti boşaltıyoruz. Yenisi gelecek.
Ya evet, benim aklıma hep şey geliyor, bu Domestos canavarı vardı ya, yeşil. Kral falan vardı.
Hı, evet, evet, evet.
Evet.
Hep o geliyor ve yedi dakika sonunda yedi dakika sonunda onun eridiğini falan düşünüyorum. Bir keyifleniyorum.
yedi dakikada eridi ama altıncı dakikada da bu yarısını hafif kaybetmiş. Bir umutla gelen birine mikrop bulaştırmak için <laughs> kenarda bekliyorlar.
Evet.
Sen de onları bekliyorsun.
Yani ben ben de öyle işte obsesyonlarım var galiba.
Obsesyon sırası iyiymiş ama.
<laughs> Sizde yok mu hiç böyle şeyler?
Bende vardır ya. Şimdi yok dedim az önce yakaladım. <laughs> Kesin, kesin vardır ama yani obsesyonluk bir durum.
<laughs> Hurafede döktürdüm bayağı.
Şey var, çizgilere basmaya çalışırım yolda giderken. O çizgilere
Hmm.
Evet.
basmak isterim. Adımımı daha büyük ya da küçük atıp sanki boşluğa düşecekmişim hissi gibi bir şey mi oluyor acaba?
Hmm.
Yani aslında böyle söyleyince sadece şey gibi oldu, evet. Aşırı bir takıntı belirtisi gibi oldu ama şöyle araştırmalar da hoşuma gidiyor. Mesela bu üç harfli alışveriş mağazaları var ya,
Evet.
Evet.
onlara dair de bir araştırma yapılmış.
Hı hı.
Ee, o mağazalar bir mahallede ne kadar yoğunluktaysa gelir düzeyinin o kadar az.
Az oldu. <laughs> Bizim mahallede de nedense çok var.
<laughs> Çekinerek söylüyorum.
<laughs>
<laughs>
üç yüz metre ileride.
Birinden çıkıp birine giriyoruz biz.
<laughs> Gibi böyle bu tarz değişik araştırmalar biraz hoşuma gidiyor benim.
Ama bilimsel de aslında bir yandan da mantıklı yani.
Bu üç harfli hurafesi mi bu?
<laughs> Aynen.
Modern üç harfler.
<laughs> Modern, modern üç harfli.
<laughs> Ayakkabını ters çevirme çünkü üç harfli var
Evet. Evet.
Ah evet, bu da güzel. Ya bu arada ben böyle çok yalnız kaldım. Ahmet abi ve Mehmet beni çok yalnız bıraktı bu konuda. Lütfen böyle garip e, obsesyonları olanlar varsa D M'den bize yazsın. Ben tek kalmak istemiyorum.
Onları da yasaklayalım.
Sıraya girelim yani, obsesyon sırası.
Onları da yasaklayalım. Evet.
<laughs>
Bende de şey var mesela. Evden çıkıp iki adım, üç adım at. Sonra tekrardan anahtar acaba kilitledim mi diye.
Aa, evet.
Eve geri mi dönüyorsun?
Ha, böyle bir şey mi?
Kredi kartımda da var o bende. Kredi kartımı aldın mı falan diye bir marketten çıkınca bakarım.
Nasıl? Hı. Sadece kredi kartını. Kimliğimi, arabanın anahtarını falan değil.
O hiç önemli değil Ahmet abi. <laughs>
Evet, kredi kartım olsun yeter bana.
Aynen. <laughs> Patlatırlarsa biraz sıkıntı.
<laughs> Sende var mı Mehmet başka?
Bunlar da biraz hurafe.
Yani mutlaka vardır ya. Şu an düşününce aklıma gelmiyor ama.
Ya tamam Mehmet, sen mükemmelsin ya.
Ya hakikaten ya, bu akşam resmen mükemmel oynadı ya.
<laughs> Tamam ya.
Ne hurafesi var, ne bilmem obsesyonu var.
Ahmet abi tamam.
Ya ben inanmıyorum öyle şeye ya.
Yok ya, evet, Allah aşkına.
Obsesyon nedir bilmiyorum. <laughs>
<laughs>
<laughs> Tamam sensin arkadaşım.
Peki obsesyon e, şey obsesyon mu? Evden e, dışarı çıkarken biri seni görecek korkusuyla e, kıyafet değiştirir misin, saçını düzeltir misin, ne bileyim bu ev halin gözükmesin ister misin gibi bir şey. Ben de ona benzer bir şey var. Yani markete gideceğim. Diyorum ki ya buradan markete gideceğim. Ne olacak yani? Bu şortla da giderim diyorum. Sonra diyorum ki markete giderken herhangi biriyle de karşılaşabilirim.
Hı hı.
O anlık bir şey olabilir. Beni başka biri çağırabilir. Daha uzak bir yere gidebilirim.
Hı hı. Hı hı.
De bir korku var. O arada kalıyorum.
Evet.
Markete gidip gelene kadar şey oluyor. Tedirgin oluyor. Acaba pantolon mu giyseydim yoksa bu dandik şortla da gidebilir miydim gibi bir panik oluyor bende.
O, o düşünceyle gidiyor, sonra markete bir varıyorsun. Lan ben ne alacaktım? O, o onu unutmuşum mesela.
Ne alacağım? <laughs>
Pantolon mu şort mu <laughs> düşünmekten kaygısından.
Şortu da unutmuşum evde.
<laughs> Bu biraz skandal.
<laughs>
<laughs> Ya ben elimde olsa her yere eşofman ve pijamayla giderim.
Ben de tam tersiyim senin Özlem. Hiç. Yani adım atsam direkt normal şey kıyafetlerle.
Ahmet abi benim kendime öz saygım yok galiba. <laughs> Ben her yere böyle sivit, eşofman giymek isterim yani ama orada da şöyle oluyor. Kimseyi görmem diye dediğin gibi Mehmet çıkıyorsun.
Hı hı.
Özellikle böyle beğendiğin bir insan varsa eski sevgilim falan seni orada görür ve sana acır, benden sonra ne hale gelmiş.
Oo, oo. Evet. Bir de öyle mi der değil mi?
Ay falan.
Değil mi? Evet.
Evet ya.
Toparlanamamıştım.
<laughs> İki yıl oldu ama şuna bak falan.
Toparlanamamış. Evet. Evet.
Veya iyi ki ayrılmışım ya. Ben bununla ne yapıyorum falan olur.
İyi, beter olsun. <laughs>
Üç harfli mağazadayız.
Ve
<laughs>
Ya.
üç harfli mağazadayım.
<laughs> Sen üç harfli mağazaya giriyorsun, o dışarıda.
<laughs>
<laughs>
Dışarıda. Ha bir de üç harfli mağazaya gittim.
Dışarıda. Mağazadan çıkarken yakalanmışsın.
Hmm. <laughs> Ben beş harfliye gidiyorum.
Eşof,
Ne haber? <laughs>
eşofman da diz vermiş.
Ve ozonlu, belli bir noktası ozonlu falan olur onun genelde.
Evet ya, bir de eşofman diz verdim.
Çok tehlikeli ya.
Evet.
Bir de erkeklerde çok değil de kadınlarda biraz şey olabiliyor. E, E, kadınlarda hani komşundur ama çok da ona açık vermek istemezsin yani. Hep güzel göz, gözünmüşsündür o saate kadar.
Hı hı.
Ama o an seni eşofmanla görmüştür ve seni böyle bir süzer. Ne yapıyorsun canım? Hı?
Ha, evet evet, bir tepeden tırnağa böyle bir süzüyor değil mi?
Nereden gel?
Ama bu
Acil mi çıktın evden? <laughs>
Tezap kadınlar bunu çok mu yapıyor?
Ahmet abi çok yapıyor. Diyorum ya benim öz saygım yok herhalde. Yani ben bir tane komşum vardı. Hiç makyajsız görmedim.
Hmm.
Hiç.
Oo.
Hiç.
Hiç.
Yani gece sabahın erken saati hani çat kapı, kapıyı çalıyorum.
Uyurken de mi yapıyor acaba?
Hani uyanıyor ve sanırım rimel ve ruj mu sürüyor bilmiyorum.
Onun kalıcısı var mı?
Oo.
Yani kalıcı kaş bilmem ne.
Aa var.
Belki kadın kalıcı yaptırmıştır.
Var var. Ahmet abi olabilir.
<laughs>
<laughs>
Ahmet abi yine bizi aydınlattı. <laughs>
Ay bunu benim bilip aklıma hiç gelmemesi yani. Evet olabilir. Hiç düşünmemiştim.
Aa, süper.
Güzel.
Yine, yine güzel eğlendik. Ee, dinleyicimize teşekkür ediyoruz. Güzel bir konuydu. Ee, az önce senin söylediğin gibi başka yasaklanmasını istenen, özellikle obsesyonla alakalı yasaklanmasını istenen hikayesi olan varsa lütfen bize ulaşsın. Kesinlikle yargılayıp asacağız ve yasaklayacağız. Arkadaşlar, yasaklıyor muyuz?
Yasaklansın.
Ee, kısmen bazıları.
Yasaklansın.
Fal dışında <laughs> yakalı.
Fal, e, özellikle teknolojik fal.
Evet. Dışında yasak.
<laughs> Evet. Görüşmek üzere.
Yasaklar. Yasaklar.
Yasaklar.
Yasaklar. Yasaklar.
Yasaklar.
Yasaklar. Yasaklar. Bitti.